Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel üç tane buluşla sizlerleyim arkadaşlar. Hemen ilk buluşuma geçmek istiyorum. İlk buluşum özellikle büyük şehirlerde yaşayan arkadaşları ilgilendiriyor. Biliyorsunuz toplu taşıma araçları özellikle iş çıkış saatlerinde adeta bir facia alıyor. Kalabalık, gürültü, tantana, o bu derken otobüse biniyorsunuz, içeriye girdiniz. Ya efendim bir bakıyorsunuz etrafta oturacak yer yok, tutacak hiç yer yok. Peki bunun için ne yapacağız? Hemen size söylüyorum. Efendim bazı sesler duyuyorum. Aman hocam, canım hocam, İskender hocam. Sen bu pompayla ne yapacaksın hocam diyorsunuz. Hemen gösteriyorum. İlk önce bir otobüs çağırayım arkadaşlar. Sağ yap, sağ yap. Melihçim ağzıma değil kafama. Aferin kardeşim. Derim bu bir otobüs. Geldi. Açıldı, içine bindim. Sallanıyorum, gidiyorum. Sağda solda bana bakanlar var. Evet Melihçiğim yana değil, havaya doğru biraz zıpla. Çok güzel. Baktım tutacak yer yok. Düştüm düşeceğim derken pompayı gelip tavana bir yapıştırıyorum ki artık benim de kendime ait özellikle bir tutacağım var. Gördüğünüz gibi bunu tuttuğumda yukarıya yaptığı basınç sayesinde gayet sağlam bir şekilde duruyor. Ben de böylece düşmemiş oluyorum. Diyelim otobüsten indim. Açıldı. Bunu burada bıraktım ki başkaları da rahatça kullansın. Onlar da hak ettiği gibi düşmeden yolculuk etsin diye. Hadi gidelim arkadaşlar. Düştü olabilir. Çiki çiki baba.
Ben İskender Sivrizeka.
Sıra geldi ikinci buluşuma. İkinci buluşum çevresinde lüzumsuz insanlar olan kişileri ilgilendiriyor. Arkadaşlar biliyorsunuz hepimizin kendine zaman ayırdığı günler vardır, aylar vardır. Her neyse ben de mesela diyelim bugün kendime ayırdım. Bilgisayarımdan müziğimi açmışım. Yeni yazdığım kitabımı almışım. Amatör balıkçılıkla ilgili bir kitap yazmıştım. Onu inceliyorum, bakıyorum, müzik çalıyor, ediyor. Ama sizin bu huzurunuzu bozan bazı insanlar oluyor. Gel Melihciğim, gel şöyle. Şimdi ben tam kitabı okurken, şu şekilde kitabımı okurken gördüğünüz gibi,
Hocam o kolyoz balığı mı ya? Kolyoz balığı iyi de şey arkadaş çevresi kötü onun ya. Kendisi iyi de çevresi kötü.
evet gördüğünüz gibi yavaş yavaş darlamaya başladı.
Bu mevsimde bayağı kötü oluyor ya. Bence onların tatları falan çok iyi değil yani hocam.
Hala kilitlemeye devam ediyor.
Siz bu kitabı ne zaman yazmıştınız ya?
Ve şimdi ne yapacağınızı hemen söylüyorum. Biliyorsunuz biz Türkler iş makinasını izlemeye bayılırız. Sen de çok seversin Melihciğim, az çok ben de biliyorum. Ben iş makinalarının loop halini, böyle uzunca bir süre olanını geldim bilgisayarıma indirdim arkadaşlar. O görüntüyü beni böyle kilitlediği zaman bir arkadaşım konuşuyor diyelim. Konuş Melihciğim, oradan bir şey.
Uskumrular da güzel aslında ama uskumruların renkleri çok fazla değişik oluyor aslında.
Ha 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 dedim, güzel dedim. Buradan görüntüyü açtım. Önüne doğru verdim. Bak kumu nasıl taşıyor değil mi Melihciğim? Sen bunu izle kardeşim derken adeta iş makineleri konsantre oldu. Evet bak kumu nasıl götürüyor döküyor değil mi Melihciğim? Artık o kişi burada değil, hipnoz olmuş gitmiş. Ve ben de bu sayede kitabımı, meşgalemi daha güzel bir şekilde zaman ayırmış oluyorum arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi son buluşumuza arkadaşlar. Son buluşum kepekle derdi olan insanları ilgilendiriyor. Özellikle uzun saçlılar bilir ki kepek bizim hayatımızın bir döneminde bize adeta ızdırap oluyor. Özellikle koyu renk kıyafet giydiğimiz zaman saçımız hafif sallansın, buralar bembeyaz, kar yağmış gibi. Dedim ki İskender, senin de bir zamanlar saçın uzundu gençlik döneminde. Sen bu güzel kardeşlerimiz için ne yapabilirsin de bu kepek derdinden kurtarabilirsin? Hemen gösteriyorum. Ben şöyle bir peru taktım. Peru takınca bir anda sesim kısıldı. Tabii ki şakaydı arkadaşlar. Böyle uzun saç, kepekler dökülüyor etrafa, saçılıyor. Şimdi ben ne yaparsam bu kepekle hem barışmış olurum hem de kendimi daha renkli bir kişilik yaparım. Gösteriyorum. Şöyle simimizi aldım. Bunlar Tuğçe'nindi, sağ olsun bana verdi. İskender hocam buyur dedi. Şimdi bu simi aldım, açtım, her tarafa döküldü. Lanet olasıca çıkmaz bir de. Simi getiriyorum şöyle saçımın uçlarına kepekmiş gibi döktüm. Şuraya biraz. Evet, gözüme dökmeseydim daha iyiydi bence. Diyelim döktüm. Şunu da şöyle kapatayım ağzını. Böyle duruyorum. Saçım sallanmaya başladı. Gördüğünüz gibi rengarenk bir şov halinde saçımdan dökülüyor. Kepek yerine sim dökülüyor. Böylece benim renkli kişiliğim ortaya çıkmış oluyor. Hem de kepeklerle barışmış oluyorum arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel üç tane buluşla sizlerleydim arkadaşlar. Umarım bunların hepsi sizin işinize yarar. Bu arada şuraya da tıklayarak köpekler sahiplerine ne kadar benzer adlı bir videomuz var. Test etmişiz. Çok da keyifli bir video, izleyin derim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.